Bugün Minecraft Survival serisinin 5. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar ne yapacağız? Bu bölümde şuradaki ağaçları kaldıracağım veya şurayı düzleyeceğim. Yani bir daha çok çevreyi biraz daha güzelleştirme bölümü olacak. Şöyle de manzaramıza bir bakalım. Abi o kadar iyi gözüküyor ki şurası. Yani şuraya bir kayık alanı yapsam, kayıkla böyle ileriye gitsem, keşif yapsam çok güzel olur gerçekten. Hani bir tane liman şart şuraya. Hemen şöyle evimize bir girelim. Abi bayağıdır çekmedim. Uzun zaman oldu gerçekten yine ev videosundan sonra. Şimdi ben bütün fidanları alacağım öncelikle. Şurada şeker kamışları var. Bunları alalım. Ya, tamamen çevreyi yeşillendirmek olsun. Bal kabaklarını alalım. Bal kabaklarını da bir yerlere dikelim hatta. Ya bal kabakları çok bir işe yaramıyor biliyorum. Ama yine de her şeyden çok çok olsun. İlla bir şey yaparız. O yüzden bunları da alacağım. Bunları koyalım. Kaktüs şu an kum yok galiba. Var mı? Kum varsa kaktüs de alalım ama yok galiba ya. Neyse buluruz bir yerden. Kaktüsleri de çoğaltalım o zaman. Daha sonra ekilecek ne var? Tamam, kakao çekirdekleri var. Pek de bir şey yok galiba burada. Burada topraklarımız var. Şuradan bayağı bir toprak alalım. Belli bir alanı illa bir şey yaparız. Bir ayar yaparız. Tamam, çok da fazla bir şey almaya gerek yok. Bu arada bakın burada ev yazıyor. Haritadan da gördüğünüz gibi evi bu şekilde kaydettik. Daha güzel oldu bu şekilde. Burası niye siyah gözüküyor? Ha, kendine geldi, tamam. Evin içine girince biraz tuhaf gözüküyor. Şimdi halen daha büyümemiş. Yani tarlamızın şu an yüzde kaçı diyelim? %20'si falan dolu. Ya da 15'i artık bilmiyorum. Bu arada gece de olacak. Hava da kararacak. Kararmadan hızlıca şu birkaç tane ağaç alayım en azından. Sonra direkt uyuruz ve diğer gün öğlen hava güzelken çıkıp çalışmamızı yaparız. Hatta bakın şöyle haritadan bakalım. Şurada bir sürü bak inek, domuz var. Koyunlarımız var. Koyun var mı gerçi? Koyunlar uzakta gerçi. Bak tavuk da var. Onları alırız birazdan. Hatta alır mıyız ya? Şimdi kayış mayış da yok biliyor musun? Kayış falan olsaydı güzel olurdu da. Kayış bu arada nasıl yapılıyordu? Ona bir bakmak lazım. Hemen şöyle bir eve girip uyuyalım hızlı bir şekilde. Şu kayış yapmak lazım ya. Galiba kayış için deri mi lazımdı? Değil mi? Öyle bir şeydi. Şimdi bunları farklı bir yere dikmem gerekiyor. Buraya bir yerlere tarla yine yaparız. Farklı buğdaylarımız olur burada da. Buraları, toprakları alacağız hızlıca. Hava gerçekten çok güzel. Hani geçen bölümlerde bazen böyle hava bir kararıyor falan. Hani Shaders'ın etkisiyle çok değişik bir şekilde. Modlardan kaynaklıdır galiba bilmiyorum ama korkunç bir hava oluyor ama şu an o kadar güzel bir hava var ki hani şöyle evi bırakıp uzaklara bir gidesim var. Gerçekten tam bir keşif havası böyle. Tamamen hani gelişmeden, tamamen kendimizi korumaya almadan hiçbir şekilde bir yerlere gitmeyeceğiz. Yani bu seri biraz daha sakin geçecek. Önce buralarda güzel bir köy gibi büyüteceğim burayı. Gerçekten burası güzel olacak. Uzaklara artık ne zaman gideriz bilmem. Ama gideceğimiz zaman olacaktır elbette. Şu ağaç bura nasıl büyümüş ya. Hemen şuradaki ağacı da alalım. Bir sürü fidan falan düşüyor ama artık o kadar çok var ki ağaç fidanı falan hani gerek yok ama Yine de alacağım ya. Ya buralara dikmeyeceğim ama başka yerlere falan dikeceğim. Biraz da uzak yerlere. Şimdi burada bir sürü ineğimiz var. İnekleri gerçi buğdayla çekebiliriz. İlla kayışa falan gerek yok. Onu yaparız birazdan. Çünkü buralar daha ahır mahır yapacağım. Bir sürü iş var. Ağaçların büyük bir kısmını kestim. Şimdi şuradaki toprakları biraz daha büyütsek aslında güzel olacak. Ve kürek de bitti. Şimdi ya kürek yapmaya falan gerek yok. Burayı biraz açtık, büyüttük. Diğer bölümlerde devam ederiz. Çünkü burası bayağı uzun bir iş. Tek bir videoda buraya odaklanmayacağım. Şimdi elimizde zaten buğday falan var ama önce bir ahır yerini hazırlamak gerekiyor. Ya ahırı değil de hayvanları böyle koyacağım bir yer yapacağım önce bir çitlerden falan. Hayvanları o çitlerin içinde biriktireceğim. Daha sonra hepsini alıp yaptığım yeni ahıra götüreceğim. Ahırı da şurada bir yerde olacak muhtemelen. Bakın burası bayağı iyi oldu. Ağaçsız alan. Burası güzel oldu. Daha sonra tabii tarlamız bayağı iyi. Şu ot, kaç tane ot birikti bu arada? Nerede ya otlar? Aha, 4 tane mi? Çok az ya. Bunlar niye büyümüyor anlamış değilim. Bizde meşale var mı? Meşale de yok değil mi elimizde? Biraz meşale koysak aslında işe yarar ya. Böyle hızlı büyüyebilir. Birazcık çünkü bir sıcaklık lazım. Şuralara huş fidanı dikmek istiyorum birkaç tane. Şöyle. Tamam, çünkü muhtemelen ahırı huş tahtasından yaparım. Şimdi baltamızı bitecek zaten, onu çöpe atarız. Şimdi hızlıca bizim botanik sandığımız nerede? Ya burası malzeme yere de buraya atalım ya her şeyi, şöyle fidan midan her şeyi. Şimdi tek tek yapmamız gereken şeyleri yapalım. Önce ne yapacaktık? Önce alet edevat yapacağız. Evet, yeni bir balta ve kürek tabii ki. Hatta küreği bir tane daha yapsak iyi olur. Tamam. Daha sonra şuradan tahtaları alalım. Bayağı bir çit yapacağız. Şöyle miydi ya normal çit? Aynen. Aynen böyleydi. Kaç tane koyabildik? 3 tane mi? 64 burada var. Tamam. Bayağı yaptık bu arada. Kapı yapmaya gerek var mı? Yapalım ya bir tane o zaman. Şöyle bir tane de kapısı olsun. Tamam. Zaten bütün hayvanları aynı alana şey yapacağım için şu baltayı atalım. Şimdi kürekler şurada kalsın. Bir tane kürek şuraya koyalım. Okey. Hemen şuraya, şuradaki alanı önce bir temizleyelim. Tamam mı? Önce hızlıca burayı ben bir temizleyeyim. Evet ve burayı da bu şekilde temizledik. Buraları daha temizlemeyeceğim. Şu kenarları da alalım ama tamamen temizlemeyeceğim. Eğer her yeri alırsam bayağı bir uzun sürecek video. O yüzden gerek yok şu anlık. Tamam, güzel bir ot da geldi. Hemen koyun bulursak koyun da çekeceğiz. Şimdi şuraya hemen şöyle geçici bir arazi olaraktan çitlerimizi koyalım. Ya çok büyük olmasına gerek yok. Küçük de olmasın. Şöyle rahatça sığsın. Çünkü bayağı bir buraya hayvan koyacağız. Zaten akşam da oldu. Tamam, buradan da ben girmiş olurum. Kapıyı da buraya koyduk. Harika. Tamam. Buraya hayvanları sığdıracağız ama hayvanları bu bölümde yapmayacağız tabii ki. Onlar için başka bir bölümde ahır yapacağız. Ya bu bölümde daha çok etrafı işte geliştirmek olsun, şey olsun, yenilemek vesaire. Yani daha çok upgrade bölümü gibi düşünebilirsiniz. Evet, güzel bir güne uyandık tekrardan. Evet, havada güzel, sis mis yok. Şimdi elimizde bayağı şey var değil mi? Dur, buğday var. Şeyi almayı unutmuşum ben. Yok, tohum var da. Buğdayı da alalım şöyle bir adet.
Tabii birkaç tane daha alalım. Başka hayvanları çekecek gerek yok değil mi bir şeye? Var mı? Tamam. Bu kadar galiba. Evet tamam. Bunlar bizim için şu anlık yeterli olur. Zaten buğdaylarımız da büyüyor. Bir kademesi kalmış şunların. Hepsi büyüdükten sonra artık daha çok buğday ekebiliriz. Çünkü bir tanesinden biliyorsunuz bayağı bir çıkıyor. Şimdi şöyle haritaya bakarak gidelim. İneklerimiz şurada. Hemen hızlıca birkaç ineğimizi şöyle bir alalım. Evet sen gel bakalım. İlk kurbanımız burada. Hatta hepsini bir anda alabiliyor muyuz? Herhalde alabiliriz değil mi? Evet evet. Aynı anda bunlardan geliyor galiba. Şu domuz almak için de havuç lazım değil mi? Havuç alacağız daha. Aa niye gelmiyor? Bazen geliyor bazen demek ki onun karnı tok olabilir. Evet böyle şeyler. O zaman bu gelsin yavaştan. Evet o da geliyor, bu da geliyor. Harika. Gel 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 gel. Valla çok iyi ya. Tamam gel lan gel. Buraya gel, buraya gel. Heh. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şuradan girdiler. Çok güzel. Tamam şimdi bunları bir güzel çiftleştirelim. Tamam. Bunlar burada çiftleşti. Aa XP de geldi. Tamam. Bakın küçük bir inek yavrumuz oldu. Bunları burada bayağı bir çoğaltacağız. Şimdi inek sıkıntısı yok. Şimdi ne yapacağız? Bir tane daha inek var ama ineğe gerek yok gibi artık. Tavuk almayı planlıyorum ya. Ama tavuk da çok uzakta gibi. Evet şu inek bunlar buğday mı? Aa buğday değil mi? Bunlar buğdaya geliyordu. Tamam. Ama bunlar da gelmesi lazım. Tamam bunlar gelirse harika olur. 3 tane koyun. Tamam bunlardan şimdi hem yün geliyor hem et geliyor. Değil mi? Çok iyi çok iyi. Gelin gelin yavaş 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 yavaş. Dur. Şuradan geçebilecek miyiz? Heh, yavaş yavaş gelin. Bak bunlar takıntılı. Hani koyunlar gibi, inekler gibi şey değil. İnekler mesela bir yerden sonra peşini bırakıyor ama bunlar bırakmıyor. Bunlar çok aç ya. Gel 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 gel. <laughs> İşte bu arkadaşlar. Hayvanları hipnotize ediyorum bu şekilde. Ben de kayış yapmak için malzeme gerekiyor falan filan diye biliyorum. Şimdi kayışla uğraşmak yerine böyle daha mantıklı. Bakın oraya doğru gideceğiz. Ama şimdi inekleri ayırmam gerekiyor ya. Yanlış yaptık değil mi? Şöyle yapsak iyi olur aslında. Önce bir şöyle bir girelim. Tamam mı? Ha. Tamam gel. Gel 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 gel. İlla kapıyı kıracağım değil mi? Ha tamam. Gel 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 gel. Tamam. Sen bununla, sen de şunla. Okey. Evet. İneklerimiz sağda, koyunlarımız da sol tarafta oldu. Şimdi aslında var ya bu çitler bize yetmedi. Ya şurayı kapatsak, şu kısmı mı koysak acaba? Şöyle küçük böyle tavuklar için de şöyle bir yer yapsam. Küçük. Çünkü tavuklar zaten bayağı küçük oldukları için. Aynen böyle. Çok mantıklı. Şurayı kıracağız. Buraya da tavukları koymuş olacağız. Şimdi önce bir yemek yiyelim. Yemek almadık değil mi? Eyvah. Neyse çok da uzakta değiller zaten ya tavuklar. Yumurta bile var yani. O bile gözüküyor. Evet yumurta aldık. Onu da kırarız şeyde. Şimdi şurada bir tane var. Onu da bir alalım.
Harika. Şimdi kaç tane tavuk var ama? Şunu da almamız lazım ya. Tamam. Bu da gördü. Tamam. Şuradakine gidelim. 3 tane mi var toplam? Tamam, 2 tane gelsin. Sıkıntı değil. Tabii şöyle bir ok daha olsa da hani çiftleştirme için iyi olur. Gel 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 gel. Ot çıkmıyor ha. Sonunda. Tamam, 3 tane oldu. Az kaldı. Yeni evinizi çok seveceksiniz. Gerçekten. Yeni evinize bayılacaksınız. Gelin. Gelin. Gel abi, gel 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 gel. Koş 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 koş. Harika. Bunlar da geldi. Şuraya girer misiniz lütfen? Girin, gel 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 gel. Harika. Ben bununla okey. <laughs> Evet. Tavuk sorunu, inek sorunu, koyun sorunu tamamlandı. Ya domuz çok bir şey değil zaten. Hani domuzdan bir şey çıkmıyor. O yüzden onu almaya gerek yok. Şu an tek eksik nedir? Ne kaldı tek eksik? Aslında eksik yok. Bu kadar yeterli değil mi? Evet evet. Hepsinden aldık. Tek yapmamız gereken bunları çoğaltacağız sadece. O kadar. Yani artık bulmaya falan gerek yok herhalde. Ya olmadı at buluruz. At alabilirsek veya havuç olursa domuz da alırız. Tamamlarız bütün hayvanları vesaire. Onun için çok da bir hayvan yok yani bildiğim kadarıyla. Evet, aslında bu bölümü daha çok çevreyi falan geliştirmek diye şey yapmıştım ama gerek yokmuş. Yani bu bölümü başlığı muhtemelen hayvancılık olarak değiştiririm. Onun dışında zaten buraları kazmak da şey olmuyor. Hani o bölümü başka zaman geliriz. Buraları tekrardan güçlendiririz, geliştiririz. Bu bölümde böyle kısa olsun. Hayvanlarımızı tamamladık. Daha burayı tabii kıracağım ve buradaki hayvanların hepsini ahıra götüreceğim. Ahırı da yüksek ihtimalle şuraya bir yere yaparım. Ya sonraki bölümde mi yaparım artık bilmiyorum ama daha çünkü sırada maden de var. Şimdi madene girmezsek eğer gelişemeyiz. O yüzden artık madene de girsek iyi olur. Şu büyüyenleri bir alalım hızlıca. 22 tane tohum oldu. Hemen şunları da hızlıca bir dikelim. Şurada hemen bir tane büyüdü. Tamam. Böyle büyüye büyüye şey yapa yapa bunları arkadaşlar bütün tarlayı tamamlayacağız. Sonra zaten inanılmaz açlık problemini çözmüş olacağız zaten tamamen. Ya şu an bile açlık problemi aslında yok. Hani hayvanlarımız var. Artık et pişirip yiyebiliriz. Çok daha iyi olur. Burada 3 tane yumurta var. Aslında bunları evde kırmayı planlıyorum. Hani evcil hayvanım olsun diye. Hani biliyorum değişik bir fantezi ama. Evet, işte bu. Harika. Tam istediğim ya. Ya evde hani şu an kedi yok, bulamıyorum. Ya bulursam eğer zaten alırım bir şekilde eve de. En azından şimdilik tavuğumuz olsun. Çünkü benim eski Survival serisinde tavuğum vardı evde, hatırlarsınız. Çok şirindi böyle. Hatta evde büyümüştü falan. Ara sıra eve girerdim, kaybolurdu falan. Çok eğlenmiştim onunla. O yüzden tavuğun olması bence çok daha güzel oldu. Şimdi hemen şunları koyalım. Çakılı da koyalım. Tamam, bu bölümde bu kadar olsun. Çok da şey yapmaya gerek yok. Hava da zaten kararmış. Birazdan ben uyurum. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.